Merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte gerçek hayatın birinci bölümüne başlıyoruz.
Bir dahaki ay.
Bundan sonra gerçek hayatlar başlayacağız değil mi Ahmet?
Bu ay çıkacak.
Evet.
Bunu alak.
Şimdi ilk başta şimdi.
Öbür ayın da yirmi ikisi.
Orada arkadaşlar burada konuşmayacağım.
Transfer diyeceğim bir daha aya kaldı.
Çünkü gerçek hayat olduğu için.
He.
Niye?
Ne zamana kaldı?
Şimdi yaparlar da şey
Alo.
Hala.
yoksa.
Evet
Bakalım bir şey yoksa
Hala.
arkadaşlar, sizle konuşmayacağım.
yapacaklar ha.
O yüzden şey yapacağım.
Hala ben bunları boyadım ya.
Kendi kendime konuşacağım.
Bunları da aynı renge boyamam lazım.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Bizim evde öyle yaptım.
Bu Jimmy de bir
Beş.
Tamam boyarız ama dur en son.
şuraya çıkıyor. beş milyon saat sonra geliyor.
Öyle dedim de ne dedi?
Ya Rabbim tövbe estağfurullah. Bir ara gidelim de.
Arka.
Bir gezelim, bir tozalım.
Ben daha çıkar.
Gidelim saçımızı sakalımızı kestirelim ya.
Bunu başka renge boya.
Harbi diyorum, berberlik o kadar fazla işimiz var.
Başka çok sık bir rengi boya. Mesela laciverte.
Bir berbere gideyim.
Nerede ki?
Nasıl yok?
Ya yemin ederim bir şey
Ten rengi.
Ama belli olmaz.
olayım ya.
Ver bana. Bu kadar mı boyan var halacığım?
Tıraş.
Ya.
Ver şu boyaları bana.
Gidelim. Şuradan hemen gidiyoruz, oradan döneceğiz.
Bunu bir yeşile boya.
Bir uzun atalım. Hı.
Yeşil. Harika evet.
Acaba Franklin ne yapıyor ya? Böyle gidelim.
Mor kaydım, mor kaydım, mor.
Franklin ne yapıyor acaba var ya?
Mor, mor.
Volkan, Volkan.
Abi tutsana.
Onu ne?
Böyle yavaş hızlı.
Ne rüyamda muhtarım ki dört tane torunum var.
Senin Allah belanı.
Nerede şey?
Hiç uh diye.
Kur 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 kur.
Kim?
Lan ne oldu? Oy senin var ya.
Abi korna korna korna.
Ömer hayır, bu adam şey.
Ömer
Hırsız.
Hırsız oğlum.
Tamam korna öttü.
Ömer!
Ya.
Boya. Boya bununla bunu.
Lan bir berbere gidelim dedik.
Ya aman ne rüyasını gördüm.
Ne oldu ya?
Şey, salak adam. İnan rüyana da. Doktor bana diyor ki bu hafta çıksın öyle ilacına başla. Resmen öyle diyor bana. Cuma günü başlayacaktım. Ondan sonra ondan bir hafta önce diyorlar ki rüyamda.
Bir tanesi gitti.
Bu hafta çıksın, doktorum bana öyle söylüyor rüyamda. Bu hafta çıksın da ilacı öyle başla.
Bu hafta çıksaydı başlasaydı iyi olur.
Hiçbir problem yoktu.
Oo, iki bin lira aldık.
Yaşlı, genç.
Ya arkadaş ya. Berbere gittik, soygun çıktı.
Biz şimdi girdik havaya. Bu ay çıktı mı tazminatını sen alamayız.
Lan ne ara iki dakika adam?
Değil mi?
Gidelim bir verelim şu kadının parasını.
Bir daha ay çıkacak.
Abi parasını niye veriyorsun?
Bir dahaki ay çıkmayacak.
He?
Kaçsana.
Bir dahaki ay yirmi ikisinde.
Yine verelim şu kadının parasını.
Gene sonuna doğru işte.
Kanka benim koluma.
Ya bir dedik ki berbere gidelim.
Al Ömer.
Abi. Ne oldu abi?
Ya bir sus Ömer, bir sus.
Genci boya.
Bir ber bir berbere gidelim, tıraş olalım dedik. Başımızdan gelmeyen kalmadı ya.
Mor kadın, mor kadın, mor.
Kurşun yedik, yemin ediyorum kurşun yemişiz ya.
Bal koydum, bal koydum, doya.
Ben de nasıl bir yiysem artık.
Kız uzun.
Şimdi geline avukatı düşmüşler değil mi? Şimdi görmüş ya.
Ya kardeşim.
Ömer al boya.
Eksi iki bin lira çıktı. Ablacım bir çık ya.
Kaynana ne olacak?
Kalem tıraşı yok mu?
Yok.
Var var.
Hani kız?
Hayır.
Kaynana nerede duracak?
Var kanka tıraş ol.
Ben başka bir yere gideceğim ya.
Vallahi yok falan.
Burası neymiş? Lanetli mi değil?
Nerede nasıl yapacak?
Neresi değil?
Al morla boya.
Bilinmiyor ya Rabbim ya.
Yoksa hep böyle mı duracak?
Yok be, hayır, ya,
Harbi oğlum. Neyse bir Ahmet'i arayayım.
Kanka benim kolum ağrıdı.
Abla mavi bence. Mavi koy.
Üç dakika oldu.
Alo Ahmet.
Çiğ. Ay mor.
Yama yama.
Ya oğlum düzgün konuş lan.
Ama öyle boyadım ya.
Ya ne oldu?
Bir sefer daha boya.
Kanka dört dakika oldu ama siktir.
O zaman elini düzelt öyle tut.
Heh.
Elini düzelt öyle tut.
Bunları boyasam mı?
Hayır onu ne?
Sığ. Sığ ne demek ya?
Lan ne oldu ya? Şu bir şey.
Telefona
Dur önce şeye gidelim ya.
Tatlı, tuzlu.
Berber. Ay berber demişim. Şu adama gidelim de.
Çözdürmeyeceğim.
Şurada zaten direkt. Oradan çıkar gideriz.
Şurada şey yazıyor.
Şimdi kopala. Arkadaşım şuradaki arabalara bak.
Kazım geldi kankadan Kazım.
Alo Kazım Usta.
Kazım.
Ekşi ya da ekşi.
Kazım Usta.
Ne oldu oğlum?
Ya abi yap şunu ya iki dakika.
Kıyam yapayım.
Abi kaç para?
Oğlum. Yani bir beş bin, yedi bin, sekiz bin.
Abi yürü git. İki verdim iki yüz otuz beş liranı.
Sen, sen
Yürü
Kıyam.
ne zaman çağırıp
git abi.
Kıyam geldi.
Abi şu arabayı alsana yanındaki.
Niye?
<laughs> Ya, ya
Haftaya çağıracağım.
Haftaya ne zaman?
sus ya, sus.
Ama salı ya da çarşamba.
<laughs> Ya Ömer.
Ama siz C T oynamıyor musun?
Ya bir sus, bir sus.
Abi gidelim saç sakal kestirelim ya Rabbim ya.
Ama o şey...
Ömer.
Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Bal kaydım, bal kaydım, doyamadım.
Daha gelin canına
Ya bir
Ateşi
Ateşli.
sus.
oynadım, oynadım, doyamadım.
Lan ne her şu
Arkadaşlar lütfen Cuma'yı izleyin.
Kaynanı çağırayım mı?
Ne?
Gelin arayayım mı kaynanı?
Kanka sen bir şey der misin şu Ömer'e?
Selamun aleyküm ablacığım. Mermi yedim bir şey yok.
Ya Ömer.
Bal koydum, bal koydum, doyamadım. Ateşi oynadım.
Lan! Neyse tamam.
Ya.
Ablacığım kel yaptık söyle. Baştan ya.
elli tane kel yaptı. Ya bu nasıl kel yaptıktan sonra adamı düzeltiyor?
Ablacığım kel yok mu ya? Kel yaptırmak istiyorum.
Abla kel kel.
Bir sakal ektirelim.
Tatlı.
Sakal mı?
Kanka on dakika olacak he.
Ne?
Sus lan. Hocam abim bana şiddeti uyguladı.
Versine.
Tamam ablacığım teşekkür ederim.
Ne?
Oynadım oynadım
Ah.
Ağladım, ağladım, dayanamadım.
Şey,
Tamam, sus, sus.
bunu çatı da attı sanırım.
Sus lan oğlum, önüne dönmüş döverim.
Allah.
E niye bunu çatı sokardı?
Oğlum halan değil o senin annen.
Allah.
Oğlum annen o.
Abi dur bir dakika.
Göster bakayım.
Tamam.
Bir de şu sum, Superman'a gidelim.
Annemin ismini söylemezsen çok sevinirim.
Buradan da
Subur mu? Ha.
Gösterdi mi kaynana?
selamun aleyküm.
Ben burayı hep seviyordum.
Aleyküm selam.
Dört sene uyuyorum, dört
Mis gibi.
Kankiş ne istersin?
sene uyuyorum.
Oh. Allah ben aldım zaten.
Şimdi şey, onları ver.
Kasada kız var mı?
Bana ne bana?
Oğlum yapma yapma. Kız var.
Ne istersiniz bana efendim?
Şöyle olsun, tamam.
Ya Ömer.
Bal kaydım, bal kaydım, doyamadım.
Tamam tamam. Böyle tamam. Tatlı.
Böyle arabamıza hemen.
Kanka bir söz de ben söyleyeyim mi?
Bal koydum, bal koydum, doyamadım. Ateşe harladım, harladım, doyamadım.
Söyleyeyim. Arkadaşlar e, video çeken benim. Yani e, Ömer senin ta ananı. Bir daha sıfır.
Allah!
Ömer sus. Ya Ömer.
Ya kardeşim ya.
Ama abi bir şey yapmıyorum ben. Bal koydum, bal koydum, doyamadım.
Ya Ömer biz.
Ateşe harladım, harladım.
Ömer.
Yanmadı. Ateşe harladım, harladım.
Tamam.
Arkadaşlar normal abi hiçbir kırmızı ışıkta durmaz. Şu an videoda diye öyle yapıyor. Bir daha böyle şey mi olur oğlum? Üçünü şey yapmışlar arkadaşlar. Hiçbir, hiçbir şekilde parlamıyor.
Ömer gel. Şimdi önce şu kuzeyi boyuyorsun.
Ah.
Kanka on dakika oluyor he.
Ne?
Bitiyor o zaman ders.
He bitiyor. Yok pembeyle boya. Yok pembeyle boyama ama. Az sarıyla boya altını.
Sarı.
Belli olsun ne oldu.
Sarı.
Kanka benim çok kötü.
Abicim.
Göster bakayım benim resmini.
Abi bir dur ya. İlk defa mı araba görüyorsun? Şunu yap diyecektim.
Merak ettim Nur yengem de gelecek mi bu
Hayırdır abi?
Arkadaşlar şu an herkes çitletiyor geliyor.
Ne?
Merak ettim diyorum Nur yengem de gelecek mi bu davete?
Ya sana ne lan? Onu hastanelik olacağım yemin ediyorum ya. Beni hastanelik yapacaksınız.
Arkadaşlar şu an polise yakalandı. Abi istiyorsan ben iki saniyede kurtul.
Ömer bir sus gerizekalı.
Şimdi konuşuyorsun.
Arkadaşlar normalde abi hiçbir şey polisten kurtulamaz ama şu an videoda diye.
Ömer şu derini de boya.
Gelin. Kale boya. Bol koydum, bol koydum, boyamadım.
Şey.
Ya Abi ne yapıyorsun ya?
Anamda da benziyor de bir de.
Motorluda da suç var ya. Ne yapıyorsunuz ya?
Evet, yaşamı çantamda.
Adam önüme geçmiş şırak diye bekliyor.
Benim bir de acı vardı, acı.
Acı. Anne, ay, A nerede?
Kanka dokuz dakika.
Acı. Abla.
Hatta neredeyse on dakika.
He.
on dakika.
Tamam, yeşil ben var anne.
Ya bu işin ucu.
Kanka yeter mi? Oğlum kolum çok pis ağrıdı. Kaç dakika olacak?
Bu sarı pancar niye böyle sarı çıkmış böyle?
Kanka kaç dakika olacak?
Güzel ama.
Hı?
Şimdi Ömer, kalan harfleri buraya yaz bakalım sırayla.
Ne? Söyle kulağıma. Söyle söyle kanka çok kısa.
M.
Hele.
Koş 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 koş.
Kanka lütfen söyle.
Ama bu M yanlış.
Yatalım.
Yaz bakayım M.
Dur hala. Ha, ya.
Dur bakayım dur.
Adamlar beni bulana kadar bir ömür geçecek.
Kanka ben, ben yapayım sen yap. Benim kolum çok ağrıdı. Kanka lütfen. Kanka.
Şu an arkadaşlar abim kamera arkasında Ahmet'e şiddet uyguluyor.
Aynen.
Evet arkadaşlar. Abi.
Kanka.
Babaanne. Öpeceğim seni.
Lütfen lütfen hadi kolum çok ağrıdı ya.
Gel ben öpeyim seni. Gel öpelim. Öpeyim. Hangi sensin?
M, L, M, L, S, M,
Ha ben mi neredeyim? Ha, burada bir yerdeydi.
Bir havuzda yüzek ya.
Ha, ha bak buradayım.
M.
Ay. Havuz kıyafetlerini giymedik. Bir havuzda yüzelim.
Ne tatlısın lan.
Akşam akşam.
Tatlı mı çıkmış ha?
Evet.
Sonra bir yoga yaparız. Biraz rahatlarız zaten.
Bir de ne yapıyorsun?
Et şey yapayım.
Şimdi hoppala geldik.
Ya bakayım Ömer ama bu saçma bir şey çıktı burada.
Şimdi.
Yine başka resim daha atmıştı daha bir şey daha.
Kim?
Ben de.
Bana atmadı. Durum paylaşmış. Ömer ya ben burayı anlamadım. Burayı teyzene sorarsın, halana.
Aa ben de söyleyeyim iki dakika.
Bu şifreyi. Ya boş ver gel.
İki dakika.
Gel öbürlerini yapalım biz.
Ya bunu yaptım ben. Arkaya.
Şöyle gözlükle
Arkaya yaptın mı?
Komple bitti şu an.
Halacığım şey.
yüzeceğim.
Şifreyi yazıyoruz ama çok saçma bir şey çıkıyor burada.
Ne çıktı?
M, L, S, E, Ü, K, M, E, M, I bir şey çıkıyor.
<laughs> Kanka o neydi? Bir daha maskelere baksana.
Neyse yaz gene ya, boş ver. Bak şimdi tutalım kalemi. Sırayla yaz.
Belki M değil böyle.
M'yi buraya, L'yi buraya sırayla bak her şeyden yaz. L, dur.
Ya atletim nerede ya?
L, M, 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 M bu.
Atletim nerede?
M yok ki.
Bak bak.
Yani S'den sonra M mi?
Arkadaş atlet ha?
Şimdi
Oh be. Şu atleti bulana kadar var ya bir ömür geçti.
M
E,
Hemen gidelim.
E Ü
Havuzumuzda yüzmek mi be?
Ü, K, M.
K M.
Kanka yirmi dakika oldu, sana söylerim.
A yanlış yazdık. Sil. Sil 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 sil.
Silgi sendeydi.
Selamun aleyküm oğlum.
Hala sana babanın telefonu nerede, şu babamı arayacağım. Hala çok önemli bir şey diyeceğim.
Kanka ben hem ya
Yok sevgi bulamadım.
Benim telefonum şarjda.
Ya tamam, nerede çaldı?
hem izliyorum hem oynuyorum gibi.
İki saniye bir şey olsun.
Allah'ım burası o kadar zayıfım ki çökmüyor yarabbim.
Ömer silgi niye koydun?
Tarafa kadar yapıyordu ya o tarafta herhalde.
Onu ne? Kafam. Kafam kafam. Ah, kafam çok pis yaptı.
K'ye kadar sileceğiz.
Kafam çok pis yaptı.
Ülke.
Kafamı çok pis yaptım. Of efsaneyim be. Tekrar atlayacağım oradan. Anani. Lan. Heh. Buradan atlayacağız. Bismillah.
M.
Abi şu hamamda bir oturak.
Ya.
Ya da bir dakika ya. Yoga yapacağım.
Aşağıda verilen örüntüyü modelleyip iki adım genişletelim. Ben anlamam bundan. Aşağıdaki sayı örüntülerini üçer adım devam ettirelim. Bu tamam. Ömer bunu ben bilmiyorum. Örüntüyü modelleyip iki adım genişletelim.
Ya biliyorum. Bak şimdi burada kaçar kaçar gidiyor.
Nasıl yani?
Burada kaçar kaçar.
üç üç.
Alo baba.
iki iki iki. bir, üç, beş, yedi.
Baba. Beni de alacaksın da.
Kanka.
Tamam. Ben halam, halam geldi bize, Mine halam. Onu götüreceğim, tamam mı?
Sen buna mı götüreceksin?
Ben seni geleceğim.
Yo. Beni götürmeyeceksin halacığım.
Hayır, bu deden seni kim alacak?
Enişten alacağım.
Tamam baba.
Bacağım.
Eniştem alacakmış halamı. Tamam tamam.
Yapmayacağım daha yoga ya. Üf. Bacağım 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 bacağım.
Hadi bay bay.
Şimdi gidelim bir tenis oynayalım.
Kapa.
Şöyle hemen.
Anne telefonun şarjı dolmuş.
Şimdi halacığım.
Ömer büyük olsa var ya halasını her şey yapar.
Halacığım şimdi bak burada bir, üç, beş, yedi, dokuz diye gidiyor.
Şöyle.
O zaman dokuz, on bir.
Şimdi aman be gel bakalım seninle bir tenis oynayalım.
Bak bu da kaçar kaçar diyor mu sana?
Kanka
iki, iki atlayarak gidiyor.
Tamam o zaman on bir,
tabii.
Üç oyun olacak.
on bir.
on iki, on üç.
Haberin olsun.
Hayır on bir. Ha, on iki, on üç evet. Sonra
Atıyorum.
Sonra buradan devam et.
on üç, on beş,
on altı.
Tam servis.
on yedi, on dokuz, yirmi bir.
Sonra sonra altına yazacağız. Örüntü örüntü değil. Ya şunu anlamasayım ben de anlamadım. İşleri hiç ama vallahi bilmiyorum.
Öbür, gel anladıklarımızı yapalım, anlamadıklarımız kalsın.
Oy. Pointimiz gitti ya. Hop. Bam.
Melisa'yla hiç uğraşmadım ya. Bir tek birinci sınıf. Sevgi yapmadım.
O da doğru değil mi?
Bir kızdan kavga etmiş.
Aa!
He?
Sinirleniyorum artık.
Cuma günü kız bir kızdan kavga etmiş kursta.
Ne?
Kızın saçını başını yolmuş.
Ne?
Etmedi, eylemedi.
Şak. Uf.
Anne şakalaşıyorduk, iş ciddiye binince dayak yedi.
E, sonra?
Oynamayak ya.
Sonra bir şey yok yani, karşılıklı olduğu için sıkıntı yok.
Arkadaşım.
Değil mi?
Hiç formda değilim. Gidelim.
Kızın ailesi de bir şey dememiş yani.
Ya ne diyecek, her şey karşılıklı.
O da, o da
<laughs>
Yani dedi ki anne dedi, arkadaşımla dedi, aramızda bir küslük müslük yok dedi.
birisi yapamıyor. Ha.
yirmi dakika daha olmadı.
Dedi, kendi aramızda hallettik dedi.
Vallahi.
Ha.
Ondan sonra öyle işte.
Bir kere daha bir ha gidelim havuza.
Kanka bir çift, iki çift bir sözüm var.
Artık.
Biz Melisa'yla biraz kavga etti.
Arkadaşlar ee,
Aynı yatakta biriyle yatmış.
Lan!
bu, bu kişi Spider-Man gibi bak.
Kıza Kurs istemiyor.
Mert şu an kankam nereden atladı
Niye yatay aynı yatakta?
Ben ne bileyim.
gördünüz.
Huy değiştirdi. Hocaya da dedim, hocam dedim, benim çocuğum huy değiştirdi dedim. Benim çocuğum dedim yatağında dedim kimseyle yatmaz dedim. Odasına birisini sokmaz dedim. Öyle dedim, her şey ona ait yani, her şey kendine ait dedim.
Kanka burada birisi var.
Öyle birinden dedim kullandırtmaz dedim. Kardeşiyle dedim aynı tabakta yemek yemez dedim. Dedi ki çocuklar büyüyor dedi.
Hala buldum.
Hani değiştirebilirler yani dedi.
Hala buldum buldum. Halam bulmadı yani.
Uçan.
Ne?
Var ya bu halimle gideceğim, araba
Halam bulmadı.
Halam bulmadı mı?
süreceğim.
Evet.
Kim buldu?
Hatta üstüne üstüne jet ski,
Yolda bakarken buldum.
<laughs> Yap o zaman.
jet ski süreceğim ya.
Ay.
Şöyle arabamıza hemen binelim.
Şey, ikisi beraber niye yatmışlar yani?
Ya arkadaş yatmış öyle. Aklımdan bir şey geçmedi de anne.
Ha.
Ömer on bir on iki.
Ya çocuk
on yedi dakika.
Ya.
çocuktular işte.
Ya ama is- müdüriyet istemiyor.
Ee, şimdi Melisa'nın yatağında mı yatmışlar o kız?
Bizim zam Melisa'nın yatağında.
Demek o kız gelmiş gitmemiş.
İstemiyoruz, istemiyor. Kimseyle yatmadı. Bizim zamanımızda da yasaktı. Aynı yatakta kimse yatamaz.
Kanka bir iki çift söz söyle lan.
Şimdi daha yatmayacak. Kız gelmiş işte gitmemiş mi?
Kanka siz söyle.
Melisa gitmemiş onun yatağına.
Şöyle.
Kız nasıl olur?
Ya yemin ederim gideceğim denize.
Kim o kızın yatağında?
Arabayı bırakacağım.
Bilmiyorum daha kimden yatmış.
Bildiğim bir yere.
Ablam bir şey mi yaptı?
Gideceğim jet ski süreceğim ya.
Kızdım.
Harbi diyorum böyle bir şey.
Erkek, erkek de patlatmayayım onu.
Benim valla kursta bir kız arkadaşı var orada ya.
Adama bak ya.
Niye?
Şu var ya adamlar ne kadar zenginler ya.
Benim korkmuşlar herhalde.
Neyden korkuyor?
İki çift söz söyle.
Karanlık.
Şey bir odada kaç kişi yatıyor?
Arkadaşlar ee, neydi? Bir de Mert'e bir şey söyleyeceğim.
Nereden bakımında
Arabayı kilitleyip de gitmişsin.
Bir odada.
Çok sıkı. Çünkü orada çok hırsızlık oluyor.
seneye bir daha aşağı inecek tek başına yatar.
Ee, söyleyeyim.
Yani tek başına dediysem yani o bir odada üç dört kişi olacak o
Yani ön, önlem alsın. Bay bay.
Seneye kalırsa, seneye seçilirse.
Kanka sen.
Önce bu senin saçında mı?
Şöyle.
Anlam diyorsun. Şimdi o orada mı okuyor?
Hadi alacığım bitir ödevini.
O orada mı okuyor?
Hı hı.
Sapan.
Sana bungalov verelim.
Senin öğretmenin erkek mi kadın mı?
Erkek.
Memnun musun öğretmeninden?
Yok.
Niye?
Evet. Arada sırada oluyor.
Nasıl, nasıl yok evet.
Arada sırada işte. Arada sırada kötülükler oluyor.
Abi yemin ederim abim için.
Ahmet kameramanlığa mı başladın?
Evet.
Abi havuza araba süren.
Hadi yap halacığım, hadi yap.
İlk kişi.
Şöyle.
Ha, o da ilk kişi.
Ahmet şimdi Cumartesi günü olsaydım var ya, çok süper olur.
Arabayı hemen şur şuraya bırakalım. Jet ski'ye binelim ya.
Şansıma tüküreyim.
Jet ski. Şimdi en sevdiğim renge bineceğim.
Ama rüyayı gördüm. Cenab-ı Mevlam bana haber yolladı.
Beyaz. Ve hemen beyazımıza biniyoruz.
Ne oldu sen doğacak mı? Ne oldu? Ay inek yapacağım dedi.
An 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 an.
O kadar
Kanka.
Ne oldu ne oldu?
İki, bir ve
Bak tabağı koydum hemen.
İşareti sarmam.
şimdi.
Allah! Lan!